Çevrende namaz kılmakta zorlanan birileri varsa Sefa, bu videoyu mutlaka o kardeşlerimize gönder. Ailenden birileri varsa bu videoyu senin paylaşmanla namaza başlarlar da onların kıldığı her bir namaz senin hanene de yazılır. Kainatta her şeyi bir şey için yaratan Rabbim seni de kendi için yaratmış. Namaz için yaratmış. Mesela senin bana 10 milyon dolar borcun olsa Sefa. Desem ki ya Sefa ben çok zenginim biliyorsun, seni de çok seviyorum. Salı günü saat 2'de ofisime gelirsen senin o 10 milyon dolar borcunu sileceğim desem saat 2'de değil gece onun kapısında yatarsın. Sen geldin diye ben sadece borcunu silmekle kalmasam bir de 10 milyar dolar sana orada hibe para versem. Bir sonraki görüşmeyi sorarsın değil mi? Bir ömür boyu minnettar kalırsın. Çağırdığımda gelirsin bir şey vermeyecek olsam bile. İşte 500 sene ibadetimiz bir tek gözümüzün şükrünü yapmaya yeterli değil. Bütün kainatı Allah bizim için hizmetkar ediyor. Elbette bunun bedelini Allah soracak. Huzuruna gidersen bütün borcunu sildiği gibi bir de ahirette sana trilyon çarpı trilyon katını veriyor. Bu buluşma kaçırılır mı kardeşim? Baksana her ezanda Allah bizi namaza çağırırken hayyalel felah dedirtiyor. Felah ne demek? Kurtuluş demek. Haydi kurtuluşa. Allah seni cennetine çağırıyor. Sen namaza gitmeyerek ne demiş oluyorsun? Cennet davetiyesini yırtıyorum demiş oluyorsun. Cennete çağırıyorum diyor Allah, sen ilgilenmiyorum demiş oluyorsun. Lisan halinle. Namazı kılmamak Allah'ı seviyorum iddiasının 180 derece zıttını yapmaktır kardeşim.